Lan ne yapacaksın sen bu arada?
Gülen mülen olmasın bak.
Lan oğlum.
Dur karşına geçeyim de oradan çekeyim.
Lan oğlum.
Kulağıma olacakmış. Göbe.
Ne okuyor? Çocuk bir yerden mi okuyor?
Sana dokunacak. Ciddi diyorum bak. Biz abilerdeyken de olduydu bu olay. Ben ailedeyken.
Nasıl sallıyor?
Biz ablalardayken de hiç olmuyor. Ya seni korkutmaya çalışıyorum.
Ne alakası var? Bardağı bu mu hiç sokacak?
İyi de çocuk korkuyor bari.
O niye korkuyor anlamadım. Yalnız sen göreceksin ama.
Ha Efsun neydi?
Onun maneviyatı yüksek.
Girerim girerim ben.
Girecek. Yalnız gülen, ses çıkaran çarpılır. Öyle şey gibi kalırsa.
Çarpılan ev sahibi olsun.
Ha. Kimdi burası? Ev sahibi.
Güleceğimiz 2 2 4.
Ben bununla tek
Tipe baksana yazık. Kurbanlık gibi oturuyor.
Vallahi ya ben yürütmeye başladım.
Cendere cendere cendere.
Birden sehpaya falan çarparsın şöyle ortaya gel biraz.
Vallahi Allah.
Yok lan öyle kımıldamayacaksın, gözünü açmayacaksın.
Ali saatini bana ver. Saatini bana ver saatini.
Bu bardağın içine girmeyecek yer alır. Yok canım. Baba ne yapıyor? Abdest ne mi alıyor? Şeyken yapmıyor mu? Ha öyle.
Siz böyle çekirdek çitlerseniz.
Biraz
sonra bıraksın.
Ciddi ciddi oturdu.
Ne yapacak? Efsunları varmış.
Beni de soksana vardı
Deniz kenarına falan gitsek beraber.
Turan Hoca yapıyor bak, hipnoz yapıyor Turan Hoca.
Evet. Haberiniz yok mu?
Evet.
Ha, Yakup'la mı gideceksin ne deniz kenarına?
Bugün yaptıralım, Turan Hoca hipnoz yapıyor. Tabii kim görevli olacak?
Deniz kenarına nereye gitsek beraber diye. Şunu Yakup'la ne yapacaksın deniz kenarına?
Miami'ye. Diyeyim de Miami'ye götürsün beni. Hiç görmedim orayı.
Oğlum gidip de gelmemek.
Ya.
Allah Allah hakkını helal edin.
Turan Hoca
Vallahi bir daha getirir mi bilmiyorum.
Kalbim ne durursa.
Onu da Turan Hoca'dan isteriz.
Ne?
Hipnoz yapar seni götürür Miami'ye.
Allah.
Üf çekme ya.
Beni incilere götürsün.
Ne oluyor? İncilerin mi dökülüyor?
İncilerim dökülüyor, olmayan incilerim.
Kendi başına gidiyor.
Bu ne yapıyor içeride lan?
Ya ama ya çekme şunu.
Hazır mısın? Bak kesinlikle gözünü açma.
Hani mum nerede?
Getirecek arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen size çok ciddi olun, tamam mı?
Ben çok
Ya dayanamam.
Bu kadar.
Vallahi ben hayatta ciddi olamam.
Ciddi, tamam mı? Bak kesin ciddi ol. Yoksa sonuçlar çok ağır. Tamam mı? Kesin ciddi ol.
Sonuçlar çok ağır.
Gözünü kapat. Üç kere besmele çek. Gözünü kapat. Bakma, kesinlikle gözünü açma.
Besmele çekmeyi bilmiyor.
Arkadaşlar lütfen.
Tamam.
Bir daha açma. Ben aç diyene kadar gözünü açma.
3 kere besmele çekeceğim sonra.
Gözünü kapat, ben sana anlatacağım yapacağım. Kapat gözünü.
Ya gözüme bak abi. Vallahi şerefsiz.
Güzel. Bak, gözünü kapat. Ciddi ol.
Bacağım üstüne.
1, 2, 3, tamam mı? Gözünü kapat. Kesinlikle açma. Yemin eder misin bana?
Yemin ediyorum.
Gözünü açmayacaksın, tamam. Arkadaşlar şey gidin tabağa.
Allah.
Yavaş. Beyler ciddi. Şunu tut bir arkadaşlar.
Asistan.
Sakın gözünü açma.
Ciddi olalım.
Şimdi bir dakika. Tabağı şöyle kenarlarından tut.
Jert yerin eksik.
Tamam, elinde tabak var şu anda. Kenarlarından şöyle tut.
Ortada mum var, dikkat et.
Ucundan tut şöyle tabaktan ha.
Gözünü açan top olsun.
Tamam.
Sakın bırak.
Sakın bırakma. Şu anda elinde bardak var, içinde bir tane de mum var, tamam mı? Kesinlikle bakma. Şu anda tabağın içine su döküyorum ben. Tabağın içinde şu anda su var. Elinde boş bardak var, ben bu bardağın içine gireceğim. Tamam mı? Bak, dünyanın en temiz şeyi topraktır. İnsan topraktan gelmiştir. Senin kalbinin saflığına inanmam için senin de saf olman lazım. Bunun için tabağın altını, tabak en temiz şeydir. Tabağın altını 3 kere yüzüne sür. Allah bismillah 3 kere yüzüne sür bunu. 3 kere. Allah bismillah de.
Allah bismillah. Allah bismillah.
Allah bismillah sesli de.
Allah bismillah. Allah bismillah.
Velem yulet velem yekun.
Allah bismillah.
Allah. Arkadaşlar salın lütfen.
Arkadaşlar cidden lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ya beni mi kekliyorsunuz siz ya? Allah.
Ben biliyordum. Bak. Ayakkabı boyasıyla gece yapıyordu.
Ben o kadar da korktum lan.
Ömer bayağı güzel oldun ya.
Ya baya baya korkmaya başladım. Allah'ım.
Oy.